Herkese selamlar. Bu video bizim için gerçekten çok önemli bir video. Neden? Çünkü kızımız Gofret'in ilk banyosunu yaptıracağız. Onun için gerekli malzemelerimizi hemen şöyle bir hazırladım. Öncelikle teyzemizin hediye ettiği havlu ve yıkama fırçamız burada arkadaşlar. Ve özellikle gofreti sahiplendiğimiz Pativip'ten aldığımız ürünlerimiz ise burada. Şurada normal kuru şampuanı var. 15 günde bir kullandığım. 2 günde bir gözlerinin kenarındaki akmadan dolayı kullandığım göz losyonu. Onu kullanarak gözlerinin etrafını çok rahatlıkla temizleyebiliyorum. Çünkü maltipoo cinsinde göz akıntıları fazla oluyor. Ondan dolayı 2 günde bir siliyorum. Özellikle bu losyonu öneriyorum. Kolay da çıkarıyor açıkçası. 2 günde bir silince de tabii ki çok fazla artık olmuyor. Bu da kullandığım kulak losyonu. Bu da yine 2 günde bir kulağının içini temizliyorum. Güzel bir pamuk yardımıyla sevgili arkadaşlar. Bunu Pativip'ten almadım. Başka bir yerden almıştım ve hani bu parfümü sonrasında veterinerim kullanmamam gerektiğini söyledi. Hani ne olursa olsun parfümden olabildiğince uzak durmalısınız dedi. Çok sıkmamak şartıyla hani böyle misafirliğe falan gideceğim zaman böyle bir kere pıst yapıyorum, o kadar. Yıkamak için kullanacağımız şampuan olarak bunu tercih ettik. Ve yine Pativip'ten aldığımız bakım kremi. Evcil hayvanlarımızda işte aynı zamanda bu tüylerin falan parlaklığını sağlamak amacıyla kullanılan bakım kremimizi hazırladım. Kulağının içine şu pamuklara vazelin süreceğim. Vazelini kulaklarının içerisine yerleştireceğim. Vazelinli pamuğu daha doğrusu. İçerisine herhangi bir şekilde kulağın içine su fazla kaçmasın diye bunu denemeye çalışacağım. Bunu da izlediğim bir videodan öğrenmiştim. Şimdi ben onu yıkarken babamız bizi videoya alacak. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. Öncelikle kulaklarına fazla su kaçmasın diye biraz büyük bir parça. Gel kızım, gel kızım. Gofret, gel anneciğim. Kulağına yerleştiriyorum. Mikrobi bir durum olmasın, su kaçmasın diye vazelinli pamuk artı sağlayacak. Evet. Aferin kızıma. Biraz büyük parça koyuyorum ki kulağına falan kaçma yapmasın. Şimdi ne yapıyoruz babası? Kızımızın tasmasını çıkarıyoruz. Evet. Ne yaptı? <laughs> Kulağından çıkarmış. Dur bir dakika anneciğim, bir saniye. Koydurmayacak galiba. Tamam koyamıyorum.
Al bak burada ne var, al.
Maalesef onu koydurmadı. Şimdi suyumuzu açıyoruz. Ne tepki verecek çok merak ediyorum. Aa, suyun derecesini de ılık hale getirelim. Yalıyor. Anneciğim. Anneciğim.
Biraz soğuk. İçiyor bu ya salak.
İçsin bir şey olmaz. <laughs>
Kızım. Bakalım. Ya bismillahirrahmanirrahim. Kızım, gofret. Sıçamadım.
Sakın.
Dur, dur anneciğim. Aa canım benim. Aferin sana. Güzel kızım. Aferin kız sana. Aferin anneciğim. Heh, aferin güzelime. Evet.
Gofret.
Bunu nereye koysak?
Ben tutayım ben.
Tutabilecek misin? Tekrardan su ayarı yapmamak için. Evet, şimdi birazcık şunun içine alacağız. Gel anneciğim. Aa, bak bak teyze almış bunu kızıma. Haydi.
Önce kapatmıyorlar. Çok su akacak çünkü. Suyunu içer. Direkt indir aşağı.
Soğuk olsun istemiyorum ona da.
Aynı ayarda kalır orada yukarı kaldırınca.
Aferin güzel kızıma. Aferin güzel kızıma. Aferin gofretime. Aferin kızıma. Aşkım benim. Anneciğim. Güzelce şöyle kuyruğunu da yıkamayı ihmal etmiyoruz. Evet. Aferin kızıma. Gel bakayım. Gel. Gel anneciğim. Gel. <laughs> Ya çok tatlı. Gofret.
Küçücük kaldın küçücük.
Baksana şapşik. Sen sadece tüy yumağı anneciğim ya. Tamam hadi gel. Gel. Güzel kızım benim. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Tamam gel. Gel. Gel anneciğim. Özellikle şuralarını, kokusunu falan iyi yıkayayım.
Evet.
Tamam. Tamam anneciğim. Tamam. Tamam. Arkadaşlar gofreti tanıyabiliyor musunuz? Ben tanıyamıyorum. <laughs> Şöyle ellerimle de güzelce yapayım. Uy annesi. Aşkım benim. Aşkım benim. Aferin kızıma. Patileri de aferin. Aferin kızıma. Aferin. <laughs> Ya çok tatlı. Karavanda gofreti yıkıyoruz arkadaşlar. Herkes şey diyordu değil mi hayatım? Bir çocuğunuz olduğunda karavanda nasıl büyüteceksiniz falan filan.
Hmm.
Tamam. Gel.
Kaçma.
Gel, kaçmak yok. Gel. Ay çok soğuk. Titredi. İlk başta soğuk akıyor ya.
Hmm.
Dur anneciğim tamam. Bak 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 ılık su geldi. Oh. Ay. Silkelenme bir yapacaktı zaten. Anneciğim dur. Anneciğim dur.
Kaçma.
Kaçıyor. Anneciğim dur.
Kollarını çekiyor.
Oo, hep bizi hep ıslattı.
Uy.
Kafasına getirdim yanlışlıkla.
He, olsun. Geleceksin zaten.
Evet, orayı yıkayacaktım da.
Ay kafaya bak. <laughs> Ya.
Solucan.
Al.
Solucan. Solucan gofret. Solucan gofret.
Gofret.
Kafayı hemen hızlıca yıkayayım. Ay, kurban olsun. Aşkım şu pencereyi yukarıdakini kapatabilir misin? Gofreti tanıyabiliyor musunuz?
<laughs>
Tamam anneciğim, çok az kaldı. Çok az kaldı aşkım. Oh! Oh!
Öylece duruyor bak.
Aferin be kızıma. Aferin benim akıllı kızıma.
Hoşuna gitti bence, sevdi suyu.
Bence de. Şurasını iyice şöyle. Evet, aferin kız sana. <laughs> Ay aşkım ya. Bir daha şöyle anneciğim. İki kere.
Çevirebiliyorsan ters çevir, göbeğini de gör.
Orayı alttan elimi koyarak yaptım ama kuyruğu kaçıyor işte.
Evet.
<laughs> Kaçma, gel buraya. <laughs> Gofret, çok tatlısın. Anneciğim.
Az surata bak.
Gel anneciğim, boynunu kaldır. Evet.
Gofret.
Aferin. Evet. Aferin kızıma. Gel gel. Gel. Gel buraya. Hayır. <laughs> Silkelenmesi. Bir tur ben de banyo yaptım. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Aferin kızıma. Aferin aşkıma. Mis gibi oldu. Mis gibi.
Vallahi mis gibi oldu.
Son şey kremi kaldı.
Tamam.
Ver kremini. Tüyleri yumuşasın diye bakım kremi olarak verdi. Gel. Gel. Gel anneciğim. Dur, çok az kaldı. Aşkım. Gerçekten çok az kaldı. Gerçekten bebeğim çok az kaldı. Evet. Tamam. Gel. Gel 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 gel. Gel kızım. Azıcık kaldı. Azıcık anneciğim. Çok az kaldı bebeğim. Çok az. Aferin benim solucanıma. Benim arkadaşlar aferin. Oy aferin kızıma. Tamam anneciğim, üşüdüm biliyorum. Hemen suyu açmam lazım.
Titriyor mu?
Aha, titriyor. Soğuyor ya.
Hmm. Uy.
Anneciğim. Soğuk su da geliyor ilk başta.
Gofret. Gofret oğlum.
Anneciğim çok az kaldı. Teşekkür ederim sabrettiğin için. Çok teşekkür ederim anneciğim. Evet kızım, çok az kaldı. Evet tamam, çok az kaldı. Tamam. Tamam. Tamam, sana ödül maması vereceğim bak. Yaş mama vereceğim. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bunu var ya kaç saatte kuruturuz bilmiyorum Onur. İyice kurutmamız lazım çünkü.
Tipe bak. Kuruturuz kuruturuz.
Evet.
Tipe bak tipe.
İşiyor mu?
Yok.
İşiyor olabilir. Titredi ya. Anneciğim.
Ay şu an.
Dur anneciğim.
Gözünü... <laughs>
<laughs> Beni çeker misin? Ay halime bak. Anneciğim.
Gofret şu an gözünün önünü göremiyor. <laughs> Tipe bak ya.
İyice durulamamız lazım.
Tamam.
Dereceyi arttırabilir misin?
Kaç yapayım? Evet.
Ah, kaçtı. Gel kızım. Öbüründe de sen yıka onu.
Tamam.
Becerebilir misin?
Öbürü dediğin?
Diğer banyomuzda.
He tamam. Deneyeceğiz.
Evet anneciğim. Son kez suya tutuyorum seni. Babamız havlumuzu.
Ayaklara bak bak. Havaya kaldır. Evet tutun. Ayaklara bak şimdi. Bak bak yüzüyor pozisyonda, görüyor musun?
Evet. Köpekleme yapıyor. Değil mi? Dur götünü değil. Anneciğim. Gel. Tamam, çok az kaldı. Bitti. Evet. Yayında ve yapımda emeğe geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Tipe bak. Az tipe bak. Tut öyle bakayım bir.
<laughs> Çabuk havlu. Havlu. Kızım dur. Kızım dur. Teyzesinin aldığı havluyla. Kurban olurum anneciğim. Gel gel gel. Tamam tamam tamam.
O silkelensin, bir silkelenecek zaten.
Gel gel. Gel hadi gel. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam gel gel. Gel hadi seni kurutmamız lazım. Tamam hadi gel. Piç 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 piç. Piç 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 piç. Tamam tamam. Hı, gel gel. Ay titriyorsun annem, kurban olurum. Onur fönü açıp verebilir misin? Dur anneciğim. Dur anneciğim. Tamam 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 güzelim. Tamam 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 anneciğim. Tamam. Uuu çok titriyor.
Tamam. Oy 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 tamam kızım. Oy oy oy. Aşkım aşkım. Oy oy oy. Aşkım gel gel anne. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Güzelim. Güzelim. Babası. Babası ödül mamasını versene, ödül maması.
Gofret.
Çok fena titriyor. Tamam tamam. Aferin. Aferin anne. Benim güzelim. Benim güzelim. Benim güzelim. Aferin kızıma benim. Akıllı kızım. Akıllı kızım. Gofretim. Akıllı kızım. Oh, oh, oh. Tamam gel biraz sakinleşelim. Tamam biraz sakinleşelim. Tamam aşkım. Hı. Tamam anneciğim. Tamam güzelim. Aferin sana. Ay bak güzel oldu. Miseri. Heh. Tamam tamam. Gel.
Kulaklarının olduğu yer kaldı ha.
Evet. Olur mu? Bunu daha iyice kurutmamız <laughs> lazım.
Yok tamam da kulaklarının olduğu yer daha belirgin duruyor.
Evet işte o yüz bölgesi olduğu için çok müsaade etmiyor.
Evet. Sıcak açmadın değil mi?
Ilık.
Göbeğini yerim göbeğini. Göbeğini yerim göbeğini. Anneciğim, aşkım, bebeğim, aşkım, aşkım. Boynunun altı kaldı.
Evet. <laughs>
Tamam, birazcık bekleyelim. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Hı. Aferin güzel kızıma. Önce bu ince tarakla açıyorum tüylerini. Çünkü diğerleri çok acıtıyor. Bir de biraz tarağı büyük vermişler bize. O çok canını acıtıyor. Direkt onunla tarayınca genelde ısırılıyorum. Aksın. Anneciğim. Heh, aferin kızıma. Aferin kızıma. Heh, tamam. Bana patatesini gördün mü?
Görmem.
Aferin. Tamam, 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 tamam. Biliyorum acıdı. Tamam. Tamam gel. Hadi tamam. Aferin kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. Mis kokulu kızım. Ben senin ören bayan saçlarını yerim. Dur bak gözüne girecekti dur. Dur anneciğim. Tamam tamam tamam. Al. Aferin kızıma. Aferin benim balıma. Ay senin tüylerine kurban olurum ben. Anneciğim. Aşkım tamam özür dilerim. Tamam.
Ha, tamam, tamam, tamam. Aa, bak bak burada ne varmış bak. Ne güzelmiş bu. Bu ödül maması ne güzelmiş ya. Ödül maması ne güzelmiş ya. Aferin kızıma. Güzel kızım benim. Ha? Aferin. Tamam. Ay bir türlü ısırıldım. Tamam. <laughs> Onur tipi görüyor musun ya?
Kuş yuvası gibi oldu kafası.
Kızım. Anneciğim. Tamam tamam, sakin sakin. Biliyorum bu davranıştan hoşlanmıyorsun. Biliyorum tamam. Tamam tamam biliyorum hoşlanmıyorsun. Tamam. Ama benim de seni temizleme zorunluluğum var anneciğim. Kolay yıkanıyormuş ya.
Çok kolay canım olacak.
Evet. Hani korktuğum kadar değildi gerçekten.
Hı hı. Yani çıldırmadı. Çok rahat.
Evet.
Hiç ses bile çıkarmadı.
Evet. <laughs> Taranmaktan hiç hoşlanmıyor. Bu tarafı taradım da şu tarafı nasıl tarayacağım? Hadi gel. Aa, buradaymış. Hadi gel bu tarafa. Heh, tamam hadi al. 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 Aferin. Tamam. Tamam tamam anneciğim. Tamam. Ah, ah, hayır hayır. Tamam tamam çok az kaldı. Tamam çok az kaldı. Çok az kaldı. <laughs> Saçları çok komik olmuş ya. Tamam. Bana hiç sevmiyor. Hadi gel. Hadi. Hadi oradan. Hadi oradan. Ya çok güzel oldun sen. Çok güzel oldun sen. Çok güzel oldun sen. Mis koktun sen. Çok ısırıyor. Mecburen ısıracak, yapacak bir şeyim yok. Çünkü tarayamıyorum bununla. Taratmıyor yani. Gel, gel. Tamam, tamam, tamam. <laughs> Tamam, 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 tamam. Kusu, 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 kusu. Piş, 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 piş. Tamam, tamam, tamam. Oh. Gofret.
Kulağını kaşınıyor. Gözünü kaşınıyor.
Şurası.
Gofret. Anneciğim. Ne kadar güzel bir kız oldun. Gözlerinin önünü de toparladık. Evet. Şimdi ne takıyoruz? Hoppa. Son bitirişi yapıyoruz anneciğim. Dur. Dur, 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 dur. Ve taktım. Evet kızım. Aa, şimdi bakıyoruz kızımıza. Bir bakıyoruz babası. Çekiyoruz kızımızı. Alkış gofreti. Evet, alkış kızımıza. Alkış kızımıza.
Gofret. Gofret.
Bravo. Bravo anneciğim. Çak beşik. Çak, çak. Aferin. Çak beşik, çak beşik anneciğim.
Aferin.
Aferin. Çak beşik. Ver pati. Ver pati. Pati ver. Otur. Yat. Aferin. Ver pati. Ver pati. Ver pati. Aferin. Çak beşik. Çak beşik. Çak bir beşik. Aferin kızıma. Bravo.
Çak beşlik.
Çak babaya.
Çak beşlik.
Aferin.
Aferin.
Aferin kızıma. <laughs>